Gerçekten bak, kopmak ne demektir, nasıl kopulur onu size göstereyim. Şu an koptum ya, anladın mı? <laughs> Bağlantı olarak kopuştayım.
Abi tamam da sağ...
Kanka bu oyun korkunç mu? Korkunçsa ben oynamayacağım.
Yok, yok, korkunç değil lan Şizo, çok korkunç değil. Ha baba öyle. Korkunç değil lan Şizo, çok korkunç değil.
Şizo. Var lan burada.
Aa, ananı s**eyim orospu çocuğu, çok korktum, ananı s**eyim senin ben. Siktiğimin orospu çocuğusu, <laughs> çok korkunç. Çok korkunç, ananı s**eyim. Yardım edin ne olursunuz. Ne olursunuz yardım edin. Beni burada bu çocukların eline bıraktınız, yardım edin ne olursunuz. Kimse yok mu? Ah. Ah. Ah.
Anan anan.
Ah.
Ne ah lan, hep aynı şeyi yapıyorum ben, hiç farklı bir şey yapmıyorum ki. Al abandım abandım al.
Ah.
<laughs> Boşaldı herif amına koyayım.
Yeah.
Hello?
Hello?
This is Norwich?
Yeah, I am Norwich.
I am Norwich. Hi, are you Norwich?
Yeah, man. Welcome.
Um, yeah.
Uh, Nor Nor Norway no problem? No problem.
Norway, Norwich, no problem, no sıkıntı.
Always no sıkıntı.
Uh, sometimes, sometimes.
Sometimes. Uh, What are you?
Yeah.
What are you?
Uh, I playing League of Legends.
Siktir git. Ya oğlum bu yemin ediyorum bizim acil bir İngilizce öğrenmemiz lazım. Böyle olmaz.
Ya bir şey diyeceğim.
Bu ne? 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 Ha.
Kanka sen ölmedin mi?
Öldü.
Aa ben oynamaya çalışıyorum. Zavallıyım.
Al maviyi.
Gerçek bir zavallıyım.
Maviyi tut değil. Solu tut, solu tut.
Oynamaya çalışıyorum salak gibi.
Atla yumurtayı.
Ve oynuyorum sanıyorum.
Merhabalar.
Ee, yok öyle öyle deme, öyle deme.
Kardeşim içeride ne yapıyorsunuz içeride? İçeride sizin ne işiniz var?
Kapıyı kapattı sonra Harun'u kesti gözlerimin önünde kesti.
Ya hayır.
Adam semiz. Bu adam tünelden rushlıyordu. Gelsin rushlasın şimdi. Bu çocuğu rushladı. Böyle kötü olmaktan sıkıldım. Hem de çok bir defa.
Çok iyi lan.
Sen, sen nesin? Nesin? Gelme buraya. Gelme, Allah'ını seversen gelme. Gelme, hayır. Hayır. Ne olur. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Euzubillahimineşşeytanirracim. Hayır.
Ya şu an böyle hayal kuruyorum mesela. Uzun severiz diyen yüzünde nasıl bir mimikle çete böyle yazarkenki halini düşündüm. Şu an acaba yatağında uzanıyor, elinde telefon mu var? Bilgisayarı açık, parmak aralarını mı ovalıyor, ayak parmaklarını? Böyle ovalarken böyle uzun severiz. Aynı R P'yi yapıyor mu acaba? <laughs> Böyle bazen chatteyken hayal ediyorum hani izleyiciler ne yapıyor acaba? Biri burnunu karıştırırken mi izliyor? Çünkü öyledir yani, anladın mı? Adam evinde götünü yaymış, izliyor.
Aha.
Go away, please go away. No, go away.
please Go away mi?
Go away.
Ananı
No.
Ben orada olacağım var ya. Bana böyle <laughs> diye geliyor ya. Ben de ona böyle <laughs> diye ses yapardım üzerine doğru. O zaman bakayım kim kaçıyor, kim korkuyor. Tabi sonrasında eğer hayvan korkmazsa büyük ihtimal çok pis sıçacağım için artık orada canımı verebilirim büyük ihtimal. Ama geri gitmek yerine üzerine atak yapman lazım arkadaşlar. Gerçekten bak.
Bu ya? Gel gel bir satalım oyunu. Bu ne?
Oh, Richie.
One aggressive, three defensive. Pencereyi smokluyorum. Silong'u smokluyorum. Giriyoruz.
Okey, ulti açacağım ben de.
Hatta ben de C koyacağım. Oy, ultim bir de C atacağım ben yere.
Ay, çıldıracak karakter.
Ya bak şimdi bak.
Kuvvet işareti.
Sami sen. Helal Sami. Kanallarını. İki mermi. Ay ne gerek var?
Alayım dur bir dakika, bende çeviri özelliği var arkadaşlar. Durun Türkçe'de. Alo.
Ee?
Baba bu Norveç'te sıkıntı sorun yok mu ya?
Abi sana yemin ediyorum bak. Bu tavşan olarak yaklaşık on bir senedir Norveç'teyim. Yani bir kere kumarda kazanamadım. Yani nothing ya. Ne yazsa nothing. Nothing, nothing. Vay anasını.
Uhu! Lan Allah belanı vermesin. Böyle balık mı olur ya? Gel neredesin? Görüyorum, görüyorum. Görüyorum buradasın. Dal bakayım biraz suya. Çık. Oho! Oğlum çık ya. Bu kadar kıyıya gelebilen köpek balığı mı olur oğlum? <laughs> Ben onu öldüreceğim, dur dur. Şerefsiz.